Amerika'daki gençler son dönemde ciddi bir aydınlanma yaşıyorlar. Parazitler yetişmiş bir canlıya içine girer. O canlının enerjisini sömürür sömürür. O canlıyı içten kemirir ve o canlıyı sonradan öldürür. Sonra başka bir canlı arar. Parazit konak ilişkisi böyledir. Amerikalı gençler Amerika'da şu an böyle bir ilişki olduğunu düşünüyorlar. Amerika'nın başka bir ülke tarafından, başka bir parazit ülke tarafından ele geçirildiğini düşünüyorlar. Bu düşünceleri özellikle Amerikalı siyasetçi, yayıncı Charlie Kirk'ün öldürülmesinden sonra zirve yaptı. Çünkü Charlie Kirk son dönemde o parazit ülkeyle alakalı düşünceleri değişmeye başlamıştı. Bazı sorular sormaya başlamıştı. Tam o fikirlerini açıklamadan vuruldu. Charlie Kirk'ün oluşturduğu grubun başına da o parazit ülkeye çok yakın kişileri atadılar. Özellikle Epstein davalarından sonra Epstein'ın o parazit ülkenin bir istihbarat ajanı olduğu kesinleştikten sonra iyice ortaya çıktı. Amerikalı gençler Epstein'in yaptığı tehditlerle, video çekimleriyle, gizli çekimlerle Amerika'daki pek çok siyasetçinin tehdit edildiğini veya para verilerek başka türlü yollarla esir edildiğini düşünüyor. Daha geçen hafta Amerikan Temsilciler Meclisi'nden iki yüz elli tane milletvekili aynı anda gitti ve bu parazit ülkede fotoğraf verdiler. Amerikalılar, Amerikalı gençler iyice çıldırdı bu duruma. Epstein olayı, geçmişte Amerikan başkanının vurulması olayı, Charlie Kirk'ün vurulması olayı ve on bir Eylül olaylarıyla alakalı yeni sorular sormaya başladı Amerikalı gençler. Özellikle gençler tam uyanmadan TikTok'un ele geçirilmesi gerekiyordu. TikTok Larry Ellison tarafından ele geçirildi. Sonraki videoda Larry Ellison'ı anlatacağım. Siz bu parazit ülke hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu ülke hangisi? Yorumlara yazın lütfen. Benzer konuları anlatacağım.